Bırak, bırak, bırak. Zorlama lan. Olur olur diyor, kerataya bak.
Ceketi çıkarıyor.
Bu nasıl iyiymiş? Evet, yok hiç gerek yok, tamam. Evet. Hadi beraber, yok gel gel. Evet. Emel abla gel. Gel beraber. Organizasyonu da şehir hastanesiyle birlikte yapıyoruz. Senede bir günde olsa şehir hastanesi bizim özellikle ağır işitenler okulumuzun çocuklarını muayene ediyor ve bunları tıbbi kontrolden geçiriyorlar. Ayrıca bu yılki, önümüzdeki yılki projemiz tüm çocuklarımızı sağlık taramasından geçirmek, aşılarını tamamlamak, daha sağlıklı bir nesil yetiştirmek için eski bir doktor, yeni bir belediye başkanı olarak hizmette bulunmak. Evet, Emel abla ben size bırakayım, buyurun. Buyurun. Şöyle alalım.
Onu bilemiyorum.
Tabii şartlar içinde ona tabii biraz takviye.
Evet. Evet. Ağrısı var mı? Herhangi bir yerde ağrım var mı? Ha?
Acıyor mu?
Acıyor mu? Onur.
Acımıyor değil mi? 22 tane almamız gerekiyor. Okul bütçemiz bunu kaldıramadı. Velilere de yükleyemedik.
Hı.
Telsizlerimizi kullanamıyoruz.
Kullanamıyorsunuz.
Evet, yani pillerimiz olursa.
Yani 22 milyon para istiyorsunuz.
Pilleri istiyoruz. Nasıl istiyoruz? Nasıl şey yapıyorsanız.
Hemen hemen bugün alalım. Siz onun örneğini verin, nereden alınacağını belirtin.
Pil istiyoruz.
Memnuniyetle.
İki öğrencimizin de cihazı yok. Onu Başkan Bey'den rica etsek bilmiyorum.
Öğrenci kabul ediliyor.
Evet.
Anaokulu, ilkokul ve sanat okulu olmak üzere 3 bölümü var.
Anaokulu, ilkokul ve sanat ortaokulu olarak evet. 3 bölümü var.
Gerçekten çok ciddi bir eksikliği tamamlayan bir okul.
Evet.
İstanbul çapında hizmet veren bir okul. Buraya sahip çıkmayı biz öncelikle görev sayıyoruz. Zaman zaman da olsa ziyaret edip eksikleri tamamlama gayreti içindeyiz.
Eminönü Belediyesi bizim her işimizi mümkün olduğunca karşılıyorlar.
Estağfurullah. Sağ olun.
Kendilerine burada minnettar olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Ancak okulumuz oldukça yetersiz. Müsaadenizle bir konuyu açıklamak istiyorum. 1980 senesine kadar bütün Türkiye geliyorlardı. Halbuki işitme kaybı 45-70 desibel arasında olan çocuklarımız çok rahatlıkla sözel iletişimden yararlanabiliyorlar. Ve bu gördüğünüz binada 1980 senesinde belirttiği gibi okulumuzun adı Anaokulu, İlkokulu ve Sanat Ortaokulu. Ama bugün sadece ilkokul ve ortaokul bölümünde eğitim verebiliyoruz. Okul öncesi eğitimimiz olmuş olsaydı bu binada biz bu çocuklarımıza 3,5-4 yaşındayken eğitime başlayacaktık. Ve arada geçen süreyi daha kısaltacaktık. Evet, teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladık.
Ben teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu bir okul. Şimdi o pilleri alacağız hocam. Ondan sonra iki öğrencimizin işitme cihazı eksikmiş.
Mümkünse, mümkünse.
Onları da memnuniyetle hemen bugün temin edelim. Size verelim. Tüm öğrencilerimizi de sağlık kontrolünden geçireceğiz.
İlaçlarını da veriyoruz değil mi Emel abla? Evet, ilaçlarını da temin edeceğiz. Bu katkılarından dolayı başta Emel Cebeci olmak üzere şehir hastanesi doktorlarına ve çalışanlarına da teşekkür ediyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım bu tarafa bakalım. Şöyle bakar mısınız? Evet başkanım. Buradasınız başkanım.
Emel abla ara sıra çağır, ben bu işi unutacağım yoksa. Ha?
Ahmet Bey çok sevdiğim beri tanıdığım bir talebemiz. Küçükten
Buradasınız başkanım.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Canım seni de yorduk. Onur. Onur soyadın ne?
Onur Altınbaş.
Onur Altınbaş. Nerede oturuyor bu Onur? Bu Bağcılar'da mı?
Onur Altınbaş nerede oturuyor?
Okul işitme engelliler okulu değil mi?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Çok
Oğlum sen de oraya otur.
bekle.
Gir oraya.
Senin pek iyidir değil mi?
Evet.
Nereden geliyor?
Flaşını biraz
Adın ne adın?
Başkanım şöyle bakalım.
Selin. Selin. Heh, Selin.
Selin.
Evet.
Selin.
Şöyle bakar mısınız başkanım? Buradasınız.
Evet.
Şimdi gel oğlum, oğlum sen de gel bakalım öyle.
Gene bebek veriyorsunuz.
Gel canım.
Gelsin bir tane.
Hı.
Yunus
Gel.
Çocuk mu? Gel.
Gel ha.
Yunus dur.
Şöyle gel.
Hayır. Adın ne?
Başkanım buraya bakar mısınız?
Yunus. Yunus'a kocaman bir araba. Bu
Teşekkür ederim.
Yunus, Yunus, sağ ol.
gidişle kamyon şoförü olacak.
Söyle bakayım. Sağ ol. Heh, öyle.
Sağ ol. He.
Turla kolaylarını mı çıkaracak başkanım?
Bunu mu istiyorsun?
Yok bebek.
Peki.
Ha.
Peki bu senin. Evet sana da vereceğiz şimdi.
Biraz geriye arkadaşlar.
Fakat bu tamam vereceğiz. Uyanık. Al bakalım.
Bu Duygu, bunun anne de baba da işitme engelli. Duygu.
He, Duygu al bakalım. Al. Al bunu. Al tut. Tut bakalım. Ha? Sev bakalım bebeği.
Duygu, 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 sağ ol.
Hı.
Söyle, sağ ol. He, böyle söyleyeceksin.
Bir daha söyle sağ ol. Canım.
Hayır canım.
He. Peki.
Teşekkür ederim. Biraz uzun olduğu için sağ ol da başlıyoruz.
Bak bu nasıl kapıya bak.
Siz oturun yerinize bak sıra.
Yeter, yeter, yeter.
He.
Sağ ol dedin mi? Yani söylemedim, ben duymadım, ben duymadım.
Duymadım ben.
Bak duymadım diyor.
<laughs> Evet. Al bakalım.
Hadi, sağ ol söyle. Bak, bak, sağ ol diyeceksin.
He. Sayın Müsteşarım.
Ha, söylemedin, söylemedin.
Nerede gitti mi? Dur.
Çocuk alacağım şimdi.
Evet. Evet. Gel.
Gel Bahri Bey de dağıtsın.
Sırayla mı veriyor?
Yok, bunu verdik. Sıra var.
Servisler var.
Yoksa bugün biz bir kamyon falan yollayalım. Bunlarla yani eşyalarını kamyonetle taşımak lazım. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bundan sonra birinci sınıfa gidecekler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Birinci sınıftan alacaksın.
Evet. Kim bunu?
Evet, son çıkan telsiz sistemi bir işitme cihazı olacak.
Duyuyorsun onunla. Nereden duydun? Sınıfta duydun değil mi? Evet.
Çok güzel. Çok güzel.
Öğrencilerimizin böyle 10 tane telsiz alıcımız var.
Tamam.
Fakat pillerimiz olmadığı için bu yıl hiç kullanamadık, çalışmadık bununla.
Ben bugün şu pil değil mi? Şu pil mi hocam?
Evet.
O pilin iyisini istiyorum. Bu çok adi ve bir yıl bile kullanamadık biz bunu doldurma şansı alıp.
Hocam siz de gelin bizimle.